Merhabalar arkadaşlar. Siz seçin biz çözelim tekrar haftasında yeni bir soruyla yine karşınızdayım. Yine güzel bir EBOB sorusuyla devam ediyoruz. Çiftçi Hasan'ın kenar uzunlukları birer tam sayı olan dikdörtgen şeklinde iki adet tarlasının görseli aşağıda verilmiştir. Çiftçi Hasan tarlalarına tarlalarının uzun kenarlarına paralel olacak şekilde yüz elli metre uzunluğunda borular döşeyerek bitkilerini damlama sistemiyle sulamak istiyor. Birbirine paralel borular arasındaki mesafe her iki tarlada da aynı olmak üzere diyor. Her iki tarlada da eşit olacakmış, aynı olmak şartıyla tarlaların uzun kenarları da dahil bu iş için en az kaç boruya ihtiyaç vardır demiş. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. Ne diyor? Ke, e, uzun kenarlarıyla beraber diyor, şu şekilde uzun kenarlarına paralel olacak şekilde ve eşit aralıklarla çekilecekmiş. Burası da aynı şekilde uzun kenarla paralel olacak şekilde ve eşit aralıklarla e, çekilecekmiş. Bu şekilde olduğuna göre, eşit aralık olduğuna göre benim neye bakmam lazım arkadaşlar? elli altı ve yüz yirminin E B O B'unu bulmam lazım ki kaçar metre aralıklarla bu boruları yerleştireceğimi bulayım. Hemen bakalım. elli altı ve şurada bakıyorum. elli altı ve yüz yirminin E B O B'unu beraber bulalım arkadaşlar. İkisi de ikiye bölünebilir. Hemen tik koydum. elli altıyı ikiye böldüm yirmi sekiz. yüz yirmiyi ikiye böldüm altmış. E, ikisi de ikiye bölünebiliyor. Yine tik koydum. E, yirmi sekiz on dört oldu. altmış otuz olarak bulundu. Yine ikisi de ikiye bölünebilir arkadaşlar. E, on dört yedi olarak bulundu. otuz da on beş olarak bulunmuş oldu. Başka da ikisinin herhangi ikisinin ortak bir böleni yok. Dolayısıyla E B O B'ları ne olarak bulunmuş oldu? E B O B elli altı ve yüz yirmi dediğim ifade benim iki kere iki dört, dört kere iki sekiz olarak bulunmuş oldu. Yani ben bu boruları sekizer metre aralıklarla buralara dizeceğim demektir. Buralar sekizer metre aralıkta olacakmış. Peki kaç tane boru dizebilirim ben buraya? Hemen onu hesaplayalım. Hatta hesaplamamıza bile gerek yok. Direkt buradan e, bulmuş bulunmaktayız onları da. Başka bölen olmadığı için ben gelip burada e, ne yaptım? elli altıyı sekize böldüğüm zaman yedi sıra buldum. Geldim yüz yirmiyi de aynı şekilde sekize böldüğüm zaman on beş sıra bulmuş oldum. Burada on beş sıra olacak. Burada da ne olacak? on beş sıra dizeceğim. Buraya da ne dizeceğim ben? yedi sıra dizeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar buraya elli altıya böldüğüm zaman yedi sıra. Buraya on beş sıra olacak şekilde bu borulardan dizeceğim. Bana diyor ki tarlaların uzun kenarları da dahil e, Bu iş için en az kaç boruya ihtiyaç vardır diyor. Şimdi toplamda ne kadar boruya ihtiyacım var benim? on beş, yedi daha. on beş ile yediyi topladığım zaman ne oldu? yirmi iki olarak bulunmuş oldu. Normalde yirmi iki boru ama uzun kenarları da ben dahil ettiğim zaman toplamda kaç olmuş olur o zaman arkadaşlar? yirmi bir bunun uzun kenarını bir de bunun üstteki kenarını dahil ettiğim zaman yirmi dört adet boruya ihtiyacım olmuş oldu. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.